Akan suyun rengine bakar mısınız? Evet, Bern'e geldik. Güzel duruyor. Evet, Bern'e geldik şimdi.
Evet, Bern'e geldik ve yani açıkçası izlenimlerim beni hiç memnun etmedi yani. Zürih ne kadar düzenli, güzel ve böyle estetikse burası da bir o kadar çirkin, böyle Sovyet gibi çarpık çırpık her tarafı.
Ya yok artık, neyse bekle göstereceğim size. Allah için. Buranın neresi?
Tamam, buralar biraz güzel ama ilk indiğimiz yerler yemin ediyorum Sultan Gazi gibi, şey gibi yani.
<laughs> Abi inanamıyorum, adam <laughs> koskoca İsviçre Bern'e Sultan Gazi dedi ya.
O ilk indiğimiz yeri çekseydik siz de bana hak verirdiniz. Dönüşte unutmazsak çekeriz, siz de yorumlarda fikrinizi yazarsınız.
Arada Ege'nin aksine ben Bern'i çok beğendim. Bak, bak, bak.
Yani yürüdükçe güzelleşiyor. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Ben
Evet, o kaostan uzaklaştık ya. Şu an böyle huzur.
burada ileride ileriyi çeksene, güzel dağ falan böyle.
Bomboş baksana.
<laughs>
Önce güzel dağ falan dedi. İçine ben işlemişim ya gerçekten.
Şuradan gidelim bence.
Ben e, dağa doğru yürüdükçe Bern'i daha çok da beğenmeye başladım. Sen ne düşünüyorsun?
Az önce bir tık daha güzeldi. Biraz düşüşteyiz şu anda mimari olarak yani. Ama şey olarak, doğa olarak artışa geçiyoruz yani.
Evet, doğa olarak bayağı güzel. Bak karşımızda bir olay var. Karşımızda şöyle bir, bir şey, something going on yani anlayamadık.
Heh.
Ama bir etrafı göstereceğim size. Mimaride hiçbir şey yok. Mimari boş. Ama ağaç mağaç var.
Ne?
<laughs> Ve insan yok.
Ay.
Bence yeterince güzel. Arkadaşlar lila papatyalar bulduk. Şu an en romantik insan olduğu için Ege bana böyle bir kıyak geçti.
<laughs>
Arkadaşlar size üzücü bir haberim var. Bu sizin için değil aslında ama bizim için üzücü. Bern'de hiçbir şey yok. Bern aslında mükemmeldi ve videonun sonlarında yürüyerek keşfediyoruz o yerleri. Ama şu an bunu dediğim için kendimden utanıyorum. Neyse siz izleyin. İlerledikçe bayağı güzelleşiyor Bern. <laughs> Hiçbir şey yok dediğim sokaklar var güzel. Bura falan var. Ben böyle şimdi böyle biraz tur falan attık. Buranın ya aslında Google Maps'te falan bir sürü yapacak yer var diyorlar ama bizim internetimiz olmadığı için bakamıyoruz şu an. Böyle random yürüyoruz sokaklarda. Benim bir fotoğrafımı çeksene. <laughs> Ben, bende hiçbir şey olmadığı için şöyle bir oturma yeri gördük. Bu ne ya? Bura İsviçre değil mi oğlum?
Ne? İşte İsviçre bu kadar, medeniyet bu kadar.
Bu ne? Bunu, evet bunu e, şimdi koltuk denemesi yapıyoruz.
Nasıl, rahat mı?
O kadar rahat değil ki.
Harbiden mi? Ben de deneyeceğim. Of Allah arkadaş.
Aslında o kadar da rahat.
Bu arada çok rahat yani, yalan. Çok rahat arkadaşlar. <laughs> Bir şey diyeyim mi yani, bütün günün yorgunluğunu atıyorum şu anda şurada.
Yalan söylüyor. Bu arada evet, güzel gerçekten.
Burada kalsak mı ya? <laughs> Bu gece. Bunu kim düşünmüş böyle parka böyle yatma yeri koyalım diye acaba?
Ha bir de dört tane yan yana böyle.
Evet, gerçekten ilginç yani.
<laughs>
Bunu Türkiye'ye de getirsinler yani böyle. Arkadaşlar Derin bir saattir bir yapıyı görmek için yalvarıyordu. Başımızın etini yedi. Ve şimdi size yapıyı göstereceğim. Yapı bu arkadaşlar yani. Cami minaresi mi dersin <laughs> artık kız kulesi mi dersin? Değişik.
Bence güzel.
Hani aşağısı direkt böyle abdesthane girişlerine falan benziyor.
Ben so far so good bence. Bence şu binaya gitsek bak. Şuna. Her şey çok güzel olacak gibi hissediyorum.
Old Town'a doğru gidiyoruz zaten. Şu an hayır orasını bilmiyorum ama yolun üstünde o tarafta yani.
Old Town ora mı? Ha iyi bari. Şu an böyle üstünde ışıklar. Allah! Şu an böyle üstünde ışıklar olan güzel insanların falan oturduğu manzaralı bir yere oturduk. Bak ışıkları görebiliyor musunuz? Şöyle minik minik. Ve manzarası mükemmel. Manzarası bu az önce çektiğim yer. Gerçek hayatta çok daha güzel. Siz bana güvenin. <laughs> Bak şöyle ışıklar. Şu, aa arkamızda çok tatlı. Arkadaşlar Ege şu satrançı gördü ve dedi ki direkt content çekelim.
<laughs>
Ama bundan Ankara'da da var. O yüzden.
Ya bunlar her yerde vardır ama her şehirde vardır ama her şehrin her yerinde yok yani. Bence ilginç böyle. Gel oynayalım bir tur.
Mal ben bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Öğret bana hangisi de gidiyor.
Hangisi? Piyonlar tek düz gidiyor aynen öyle. <laughs> Bir burada satranç dersi. <laughs>
Evet satranç. Ege ile satranç yüz bir.
Evet.
Evet yağmur yağıyor ama manzaraya bakın. Kimse bizi çekmiyor, o yüzden biz kendimizi <laughs> çekiyoruz.
Evet.
Şu da manzara.
Bende mi var?
Arkadaşlar biz fotoğraf çekilmeye daldık ve sizi birazcık ihmal etmiş oldum. Ama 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 şu güzelliklere bakın. Ben I'm in love. I'm in love. Çok güzel. Şatomsu bir şey var. Burada bu evler da.
Evet, normalde Old Town on yedi dakika gösteriyordu ilk lokasyonumuzdan.
Hı hı.
Old Town ilk lokasyonumuzdan on yedi dakika gösteriyordu. Biz şu anda yaklaşık bir kırk dakikadır falan yoldayız.
<laughs>
Ve daha hala altı yedi dakika gösteriyor.
Evet.
<laughs> O kadar çok durduk, o kadar çok yattık, fotoğraf çekildik, yağmura yakalandık, bir yere sığındık.
Evet.
Yağmurun altında fotoğraf çekildik falan derken gittik oturduk bir yerde manzarayı seyrettik falan derken o kadar çok saptık ya. Gerçi ama şimdi biraz olayı da bu yani hani. Zaten biz buraya gezmeye geldik.
Evet.
Old Town bir tane gezilecek yer.
Aynen.
Biz oraya giderken beş on tane gezilecek yer görüyoruz yani.
Aynen kesinlikle.
Biraz da olay bu.
Ya ben biliyorum sofa, bence şu, şu olay çok güzel.
Evet, şu bu parkı kim böyle yaptıysa helal olsun yani, çok güzel.
Evet. Ben şu manzarayla yürümek.
Gerçekten.
Akan suyun rengine bakar mısınız? Aşırı iyi. Ben burayı çekmeye doyamayacağım galiba.
Çok güzel. Keşke biraz daha zamanımız olsa da yani izlesek oturup bütün gün.
Hayatımda gerçekten. Şimdi bu peynirimsi şeyden yiyorum.
Baby Bell şöyle paketiyle göstereyim.
Kanada'da çok varmış ama bana yemek nasip olmamıştı.
Yeme lan öyle, bu dışındaki yem.
Ah!
<laughs> Kek yiyecektim ben.
<gasps> Ya inanamıyorum ya, inanılmaz.
<laughs>
Ben de sandım ki böyle şekilli şukullu.
Mumlu peynir falan.
<laughs> Ulan parçaladın be.
Evet. Parçalamadım da erimiş dışarıda kaldığı için.
Hmm. İyi misin?
Güzel değil mi bayağı?
Evet, kaşar mı? <laughs>
<laughs> Kaşar değil. Bakayım ben de yiyeyim. Hmm. Hmm. Biraz sıcaktan bayatlamış gibi.
Manzara.
Eh. Ay, ben...
Evet, sonunda Old Town'a girdik. Bu da benim sabahtan beri bahsettiğim yapı.
Güzel görünüyor şimdilik. Şuradan sağa dönünce asıl harita oraya yönlendiriyor. Bakalım orada daha güzel bir şey var mı?
Sokak.
Evet.
Poz da vereyim de bekle.
Evet. Thumbnail için.
Evet, şimdi Old Town'a geldik ve burada bu sokak inanılmaz hoşuma gitti. Baksana her tarafta böyle bayrak falan var. Şurada yine içilir mi içilmez mi şaibeli bir çeşme var.
Evet. Evet. <laughs> Onu bir test ettik az önce.
Aynen, ben şu <laughs> içmeye çalışıyorum.
<laughs>
Ama şu sokak çok güzel değil mi? Bak böyle yürüyelim birazcık. Ya, ya da şu çeşmeden su mu içsek ya?
Ben korkuyorum açıkçası.
Bu, bu harbi... Ha!
<laughs> Burada yalak var arkadaşlar.
<laughs> Oğlum sanki bence bu içilebilir.
<laughs>
Hani bu niye?
Onu ben de anlayamadım biliyor musun? O çok ilginç yani.
Bence bu içilir.
O ne peki?
Bilmiyorum.
O da şey, inekler mineklerin sür, sürerse millet buraya.
<laughs>
Bilemedim.
Yine çok yer alıyor.
Sus kanka.
Bak bak versene be. Evet. Manzara var sanıp geldiğimiz yer full ev çıktı. Hayal kırıklığı. Bayağı bir yağmur bastırdı. Şu an buradan çıkamıyoruz ama benim o görmek istediğim yapı, sabahtan beri tutturduğum o yapı. Kendileri bu olur. Sonunda gördüm.
Şimdi saat dokuz buçuk ve havaya bakın. Hava kararmadığı için benim saat algım yok oldu yani.
Evet gerçekten.
Hala mesela her yer kapanıyor diyorum. Allah Allah, niye bu kadar erken kapatıyorlar? Ben literally saat dokuz buçuk.
<laughs> Bir de hayır yani Milano'dayken bize çok şey geliyordu. Zaman algımız kayboluyordu. Çünkü yani saat sekiz buçukta yine hava aydınlık oluyor.
İşte.
Şey oluyor. Giderek kuzeye gidiyoruz şimdi.
Aynen. Ege, Ege bana diyor ki işte sen güneş gözlüğü alma Bern'e giderken, hava zaten, yani güneş zaten batmış olacak.
Köln'e doğru.
Ulan tekrar Zürih'e dönüyoruz. Hala hava aydınlık yani.
Gerçekten inanılmaz.
Güneş yani.
Yani şu an hava kapalı biraz yani yağmurlu falan olmazsa daha aydınlık olur bence şu anda.
<laughs> Evet evet şu an hani bir saattir yağmur yağıyor. Zaten sürekli bir yerlere sığınmak zorunda kalıyoruz. Ama o olmasa hani daha da.
Gerçekten. Hı. <laughs>
Ama arkadaşımızın bana on kutu Ben and Jerry's sözü var.
On frank bu ara.
Oha.
Sana sezonu.
<laughs> Ege şimdi pastırmanın güzel versiyonunu aldı.
<laughs> Evet, protein ihtiyacım vardı birazcık.
Bana da. Bu. Hı. Evet, şimdi geri Zürih'e dönüyoruz. Trene bindik. Bugünkü artık bu kaçıncı, üçüncü trene binişimiz mi?
İtalya'dan Zürih'e.
Zü Zürih, Zürih, Bern, Bern, Zürih.
Okey, üçüncü o zaman.
Şimdi Zürih'e geri dönüyoruz. Zürih'te bir saat vaktimiz var. Çantamızı falan alacağız. Ondan sonra bu gece tüm gece boyunca dokuz saat boyunca Köln'e gidiyoruz. Ama işin kötü tarafı Köln'e giderken ilk başta bir, bir buçuk saatlik trenimiz var. Bir buçuk saat trenle gidiyoruz, iniyoruz. Üç saat garda aktarma süremiz var. üç saat sonra sabaha doğru bir trene daha biniyoruz. Onunla bir iki saat gidiyoruz falan. Pardon, bir saat de olabilir. Az bir şey gidiyoruz. Sabahın altısında mı ne? Yani toplam dokuz saat geçireceğiz ama trendeki süremiz az falan. Böyle tatsız bir yolculuğumuz var bu gece. O yüzden ben bu vlogu şu an burada bitireyim diye düşünüyorum ki belki gece tren maceramız başka bir vlog olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın ki bundan sonraki diğer Avrupa ülkelerinde de maceralarımı görebilin. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoma görüşmek üzere. Bir sonraki ülkede görüşmek üzere. Haydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.